Sterilize edilen ameliyathanelerde, temizlenen hasta odalarında, hastalarımızın bakımında, acillere hasta taşıyan ambulansların direksiyonlarında, hastanedeki tüm cihazların teknik bakımında, hasta kayıtlarında çekilen tomografilerde sağlık işçilerinin emeği var. Değildir. Sağlık işçisi köle değildir. Sağlık işçisi köle değildir. Sağlık emekçileri arasında çalışma barışını bozan, sağlık işçilerini yok sayan uygulamaları kabul etmiyoruz. Sağlık hizmeti ekip işidir. Bu ekibin bozulmasına izin vermeyeceğiz. Çalışanları ile birlikte pandeminin tüm yükünü taşıyoruz. İzinler kaldırıldığında sağlık işçisi sayılıyoruz. Bize de uygulanıyor ama ücretlendirmede adımız bile anılmıyor. Ama artık yeter. Yok sayılanlar kendisini var edecek. Sağlık işçileri yok sayılmaya ve sefalet ücretine razı olmayacak. Hastanelerinde, aile sağlığı merkezlerinde ve sosyal, sosyal hizmet kurumlarında çalışan sağlık işçileri olarak beş acil talebimizin karşılanması için bir mücadele süreci başlatıyoruz. Ülkemizin dört bir tarafından İstanbul'dan Antalya'ya, Bursa'dan Diyarbakır'a, Adana'dan Kayseri'ye, Ankara'ya, Ankara'ya kadar sağlık işçilerinin bulunduğu her yerde sesimizi yükseltiyoruz. Kurtuluş yok. Basın açıklamalarıyla başlıyoruz. Bugün beş acil talebimizi tüm sağlık işçilerinin onayına açıyor, imza kampanyamızı başlatıyoruz. Tüm sağlık kurumlarında tüm arkadaşlarımıza ulaşarak binlerce imza alarak sağlık işçileri olarak gücümüzü ve irademizi birleştiriyoruz. Sağlık işçileri olarak bu taleplerimizi gerçekleştirmek ve haklarımızı elde etmek için hep birlikte omuz omuza mücadele edeceğiz. İşçisi haklarını istiyor. Sağlık işçisi haklarını istiyor. Bir, geçinemiyoruz. İnsanca, insanca yaşayabileceğimiz bir ücret istiyoruz. Enflasyon farkı zam değildir. Tüm sağlık işçilerine ek zam talep ediyoruz. İki, sağlık emekçileri açısından kazanılmış bir hak olan haftada kırk saat çalışma istiyoruz.
Üç. Taşeron döneminden gelen keyfiyet ve hukuksuzlukların artık son bulmasını, yaptığımız işlerin belirlenmesini ve görev tanımlarımızın yapılmasını istiyoruz. Dört. on iki saatlik çalışmamız on bir saat gösteriliyor. Ara dinlenme ve yemek molalarımızın düzenlenmesini istiyoruz. Beş. altı yüz doksan altı sayılı K H K ile getirilen zorunlu eme-, emeklilik uygulamasının son bulmasını, tayin ve fecaiz hakkımızı istiyoruz.
İnsanca.